Sevgili seyirciler, Körfez Belediye Başkanı Şener Söğüt, Barbaros İmam Hatip Ortaokulu ve General Edip Bayoğlu İlkokulu'nu ziyaret etti.
Nasılsınız çocuklar, iyi misiniz?
Körfez Belediye Başkanı Şener Söğüt, Barbaros Mahallesi'nde bulunan Barbaros İmam Hatip Ortaokulu ve General Edip Bayoğlu İlkokulu'nu ziyaret etti. İlk olarak General Edip Bayoğlu İlkokulu'nu ziyaret eden Başkan Şener Söğüt, okul müdürü Bilal Sürücü ve öğretmenlerle bir araya geldi. Başkan Söğüt, zor bir dönemde önemli bir görev üstleniyorsunuz. Sizlerin talep ve isteklerini karşılamak için her zaman belediye olarak hazırız dedi.
Ben tekrar sizlerle birlikte olmaktan duyduğum memnuniyeti ifade ediyorum. Sizlere iyi eğitimler diliyorum, sağlıklı günler diliyorum inşallah.
Daha sonra eğitim gören öğrencileri sınıfta ziyaret eden Başkan Söğüt, çocuklardan bir istekte bulunarak maske, mesafe ve temizlik konusunda çok dikkatli olun dedi. Okulların çocuklarla şenlendiğini belirten Başkan Söğüt, sizlerin mutluluğunu ve gözlerinizdeki ışığı görmek, kalplerinizdeki sevgiyi hissetmek bizleri de mutlu ediyor. Bunlar aydınlık yarınlarımızın da habercisi diye konuştu. Başkan Söğüt daha sonra Barbaros İmam Hatip Ortaokulu'nu ziyaret etti. Okul müdürü Zafer Pınar'la bir araya gelen, daha sonra sınıflarda çocukları ziyaret eden Başkan Şener Söğüt, hep birlikte pandemi sürecini atlatıp eğitimde de normale döneceğimiz günleri göreceğiz. Sizlerle birlikte tüm öğrencilerimize başarılar diliyorum ifadelerini kullandı.